Nisan'ın ortasını bile geçmiş durumdayız. Ee, ilk üç ayı hani quarter bazlı bir sürü raporlama yaparız biz kurumsal şirketlerde. İşte ilk üç aylık raporlarımız çıktı birçok konuda. Finans her zaman geç çıkar. Finansçıların, muhasebenin raporları hala gelmedi. Ama mesela bizlerin İ K tarafında İ K analitikleri raporlamalarımız çıktı çoktan. yüz dokuz gün e, iki bin yirmi ikiden geçti arkadaş. Cebinize neler koydunuz bu yüz dokuz günde? Ve bu iki yüz elli altı günde daha neler koymayı planlıyorsunuz? Aslında burada size bunu söylemek. Evet, henüz zamanınız var. Daha iki yüz elli altı gününüz var. Ama yüz dokuzu da geç. Zaman çok hızlı geçiyor. İnsan ömrünü bir bar kabul etsek. Şimdi hemen hemen tahmin ediyorum sizlerin ömrünün bu çizginin gerisinde kalan, solunda kalan kısmı gitti. Benimkini bir parça daha sağa doğru kaydıracağım benim barımı ve geriye kalanı şöyle bir şöyle bir tahayyül edin. Geriye kalanın da üçte birini uyuyarak geçireceksiniz artık. O üçte birden geriye kalanın da üçte birini bir takım aslında çok da keyif almadığın ama yapmak zorunda olduğun, hayatın akışı içerisinde yapmakla sorumlu olduğunuz bir takım işler alacak. İşte bazı bürokrat, bazı devlet ev işleri, bir takım kişisel bakım için ayırdığınız zamanlar gibi. Onun için zaman çok hızlı geçiyor işte ve onun için gerçekten yaşadığımız her anı dolu dolu yaşamak ve her anı etkin bir şekilde yaşamak bizim elimizde. Sadece bizim elimizde. Bu planlamayı sadece biz yapıyoruz. Bir şey soracağım. Ee, Instagram'ınız hepinizin vardır diye tahmin ediyorum. Böyle bazen çok dalıyoruz Instagram'a ve böyle o şeyleri yukarı kaydırırken postları diyor ki işte son iki gündeki tüm gönderileri gördünüz. Hiç buna denk gelen oluyor mu aranızda? Olmuyor diye mi anlamalıyım? Olmuyorsa iyi bir şey. Buna denk gelmiyorsanız iyi bir şey. Şimdi bir soru daha soracağım size. Gün yirmi dört saat. İşte yirmi dört saatin bir yedi sekiz saatini uykuda geçiriyorsunuz. Bursa şartlarını düşündüğümüzde işte bir kırk kırk beş dakika yolda geçiyor gibi düşünebiliriz. İstanbul olsa bu süre çok daha fazla mesela. Her gün fazladan bir saatiniz olsa arkadaşlar, bu bir saatte ne yapardınız? Hadi biraz cevap verin.
Ben bir şeyler diyebilirim.
Lütfen.
Ee, şu şekilde hani gün içerisinde aslında yetiştiremediğimi düşündüğüm ama yetiştirmeye vaktimin olup da aslında biraz da Instagram'dır, işte genel sosyal hayattır vesairedir kaytarmak biraz böyle kaba bir kelime olacak ama bu şekilde e, geçirdiğim vakti aslında düzeltebileceğimi düşünürdüm. Hani işlerimi daha fazla toparlayabileceğimi düşünürdüm ve buna yönelik bir şeyler yapardım.
Çok güzel, şahane. Asla yani şey kaba bir tabir olarak da düşünme. Çünkü hepimiz yapıyoruz bunu. Hepimiz işte Instagram'a dalıyoruz, YouTube'a dalıyoruz. İşte şimdi TikTok'lar falan bu tip şeylere dalıyoruz. Önemli olan Gerçekten etkin kullanabilmek ve kendinize bir fayda sağlayabilmek. Tabii ki Instagram'ı da kullanacaksınız. Tabii ki TikTok videosu da izleyeceksiniz. YouTube videosu kesinlikle izleyeceksiniz. Ama bir fayda sağlamak, bundan bir kazanç, bir manevi kazanç sağlayabilmek önemli olan. Bu yollar ne ifade ediyor sizce? Bir fikri olan var mı bir şeyler söylemek? En çok hangisini beğendiniz mesela?
Bence yaşantımızı ifade ediyor olabilir. Mesela ilkinde dönemeçler var gibi. İkincisi hani düz ama orada da mesela hava kararmaya yakın. Belki de çok geç olmuş. Yani bilemeyiz. Üçüncüsünde inişler ve çıkışlar var.
Bu yorumu yapan arkadaşım kimdi?
Sıla.
Tamam, Sıla'cığım. Çok teşekkür ederim paylaştığın için. Çok da ben de bu görselleri koyarken buraya aslında senin gibi düşündüm.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayat bir yolculuk, kariyer de bir yolculuk arkadaşlar. E, dönemeçler var, her zaman var. Şimdi ilk görsele bakacak olduğumuzda, ilk görsele bakacak olduğumuzda e, şunu görüyoruz. Derin bir viraj var burada. Derin bir viraj var. Çok da güzel bir manzara var. Ama tamamen burada manzaraya bakalım dersek kaçırırız bu dönemeci, bu virajı. Hani Allah korusun kazayla sonuçlanabilir. Bu ikinci görsel, evet burası dümdüz bir yol. Hiç dönemeç yok, engebe yok. Ama ileride birazcık bulutlar var. Sanki bir yağmur yağacak gibi. Ama bir taraftan da çok da güzel bir gök var. Böyle mor görüyorsunuz. Bir gökkuşağı sanki de çıkacak. En çok da bu görseli beğendim ben aslında. En sağdaki görseli.